Herkese merhaba arkadaşlar. ETS2'nin yeni bir haberiyle birlikteyiz. Ancak hepimizi ilgilendiren bir haber. Şöyle hemen bir video izleteyim size. Evet, gördüğünüz gibi Scania marka bir otobüs. Sıradaki durak. Evet arkadaşlar, böyle bir video yayınladılar bugün. Yani yaklaşık bir saat falan oldu herhalde paylaşılalı. Şimdi haberimize geçelim. Ne diyor? Sınırları aştık, yük taşıdık ve Avrupa'da sayısız şehri keşfettik. Ancak her harika yolculukta olduğu gibi yolda her zaman sürprizlerle doludur. Euro Truck Simulator 2 dünyasını deneyimlemenin yeni bir yolu olan farklı bir şey ortaya çıkıyor. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Şimdi biliyorsunuz önceden Euro Coach Simulator diye bir duyuru atmışlardı. Ancak yani bitti mi gitti mi ne oldu hiçbir bilgi yayınlamadan yok oldu gitti ortalıktan. Ama şimdi anladığımız kadarıyla oyuna otobüsleri ufaktan getirecekler lisanslı olarak. Çünkü bu şu anki şu otobüs zaten Scania'nın otobüsü. Tourliner diye biliyorum, hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar eklenecek. Tabii şu anda ne zaman ekleneceğine dair bir bilgi yok. Sonraki durak diyor ama 1.55'te mi gelir, 1.56'da mı gelir, işte 1.57'de mi gelir, onunla ilgili bir bilgi yok. Bununla ilgili öngörüler var. İnternette biraz araştırdım. Ekstra bir DLC gelebilir otobüslerle ilgili. Veyahut da hiç DLC değil, normal araçlar direkt eklenebilir. Zaten Euro Coach Simulator dediğimiz olay da ETS2'nin bir nevi bir DLC'si gibi olacaktı. Yani farklı bir oyun olacaktı eyvallah ama harita, oyunun altyapısı vesaire her şey aynı olacaktı. Yani aynı şey gibi düşünün. Şu an American Truck Simulator var. Aslında ETS2 ile aynı. Ney farklı? Harita farklı. Yani farklı bir kıtada geçiyor. Araçlar farklı. Yani bu da aynı muhabbetti ama herhalde onu iptal edip veyahut da onu yapamadıkları için Euro Coach Simülatörü tahminimce ETS2'de bunu ayrı bir şey olarak yayınlayacaklar ama benim kendi görüşüm, şahsi görüşüm DLC olma olasılığı yüksek. Yani ücretsiz vereceklerini pek sanmıyorum. Çünkü bununla ilgili de bir yatırım yapacaklardır sonuçta. Hani Scania'nın bu otobüsünü alacak. İşte yarın öbür gün Mercedes'in Turismo'sunu belki alabilirler.
Yani Volvo'nun otobüsleri var bildiğim kadarıyla, eklenebilirse onlar eklenebilir. İşte belki Setra'yı alır, örnek veriyorum, diğer öbür gün. O yüzden bunları ekstra bir maliyet olacağı için ücretsiz vereceklerine pek düşünmüyorum. Bakalım zamanla hep birlikte göreceğiz. Bununla ilgili haber olursa size gene bilgisini vereceğim. Şu an için sadece bir trailer yayınladılar aslında, işin özeti. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum veyahut da bir şey öğrenirseniz yorum olarak belirtmeyi lütfen unutmayın. Discord'da da gelip veyahut da bana özelden de mesaj olarak iletişim kurabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.